Arkadaşlar, ben Berkal. Değişimin 12. gününden herkese selamlar. Yaklaşık 4 gündür idman yapamıyorum. Karın ağrım dolayısıyla bugün biraz geçti, hafifledi. Ondan dolayı tekrardan idmanlarıma devam edeceğim. Bu arada karın ağrımın sebebi de karaciğer yağlanmamdan dolayıymış. Karaciğerim yağlanmaya başlamış. Şekerli içeceklerden uzak duracağız. Undan, hazır gıdalardan uzak durmaya çalışacağız. Ben de daha yeni öğrendim böyle bir şey olduğunu. Bugün idmana gideceğim. İdmandan görüntü almaya çalışacağım sizler için. Bu şekilde beni beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler dilerim. İyi günler.